Aysun'cum.
Ben Aysun Gülatar. 36 yaşındayım. Bir evlilik yaptım.
Ne atar?
Gülatar.
Ay birden dil atar gibi geldi tövbe ya. Ay özür dilerim ya, ne bileyim ben anlamadım. Aa çocuklar. Gül atarmış. Dikkatli olun reji. He.
<laughs> Gülatar. Aysun Gülatar.
Ay ne bileyim ya.
36 yaşındayım.
Ay ne ayıp ya. Ay. Ama değiştireceğim soy ismimi, güzelmiş o kız. Hadi peki, hadi Aysun. O güzelmiş, onu yapacağım soy isim.
Aysun Gülatar. 36 yaşındayım. Bir evlilik yaptım. <laughs> Soyadımla gurur duyuyorum. Bu ülke için ve Kore'de tam 4 yıl savaşmış ve askerlik yapmış bir babanın kızıyım.
Haydi, haydi Aysun.
Asil ruhlu, sevgi dolu, sevecen, saygılı, şefkatli, kibar, huzur veren özel birini bekliyorum buraya.
Onların hepsini bulursak inşallah.